Hollanda'nın Ankara Büyükelçisi, Hollanda Büyükelçiliği ve Çorum Belediyesi işbirliğiyle yürütülen Türkiye'nin Yeşil Hikayeleri programı için geldiği Çorum'da bisiklet kullandı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nca Türkiye genelinde düzenlenen Geleceğe Nefes, Dünyaya Nefes seferberliği kapsamında Çorum'da da gerçekleştirilen Milli Ağaçlandırma Günü etkinliğine katılan Büyükelçi, daha sonra Belediye Başkanı Aşgın ile Kadeş Barış Meydanı'nda bisiklet kullandı. Aşgın burada yaptığı konuşmada kent içi ulaşımda alternatif oluşturmak amacıyla Akıllı Bisiklet Uygulaması projesini hayata geçirdiklerini söyledi.
Şunu arz ediyoruz. Aynen Hollanda'da olduğu gibi bisiklet yaşam kültürü haline dönüşsün istiyoruz şehir.
Dus wij willen eigenlijk dat de fiets een deel van de cultuur wordt, zoals in Nederland.
Yani sadece spor boyutuyla değil, ulaşımda da aktif ve etkin kullanılsın arzusu içerisindeyiz.
Dus niet alleen op het gebied van sport, sportieve activiteit, maar ook dus als levenscultuur, levensstijl.
Hemşehrilerimizin yoğun ilgi ve talebi bu noktada bizi cesaretlendiriyor. Ve önümüzdeki süreçte bu bisikletle ilgili yatırımlarımızı, ağımızı, yol ağımızı vesaire genişletmek suretiyle inşallah şehrin ihtiyaçlarını karşılamayı düşünüyoruz.
De interesse van het volk geeft ons veel moed, dus dat moedigt ons aan om ons werk nog meer uit te verbreiden, uit te spreiden.
Nou,
Dus vandaar dat wij hier aan verder werken.
ja.
Özellikle Türkiye'nin Yeşil Hikayeleri kapsamında buraya gelmiş olmanızdan dolayı da tekrar memnuniyetimizi ifade edeyim. Bu da Çorbis'te bu anlamda da gerçekten burada da biz güzel bir hikaye yazmak istiyoruz.
Leven.
Ve gerçekten Hollanda'da bisikletler günlük hayatın bir parçası.
Parçası, evet.
In 25% van de gevallen dat een Nederlander de deur uitgaat, pakt hij de fiets.
Ha. Hollandalı vatandaş dışarı çıktığında, yani bir yere gideceği zaman yani %25 oranında bisikletiyle gidiyor.
Ja.
Evet, onu gördük biz zaten.
Maar goed, in Nederland is er veel fietsinfrastructuur.
Dat hebben wij gezien. Hollanda'da bisiklet altyapısı çok.
En als u besluit om fietspaden te gaan aanleggen, dan is dat een heel moedig besluit.
Eğer bisiklet yolları yapmaya karar verdiyseniz bu gerçekten çok cesur bir karar.
Want het betekent dat de auto minder plek heeft.
Bu da arabalara daha az yer kalacak anlamına gelecek.
Yani
Het is echt een politiek besluit.
Yani gerçek siyasi bir karar bu.
8 kilometre zaten bisiklet yolumuz var şu an şehir içerisinde.
Ik wens u daar heel veel sterkte mee.
Önümüzdeki yıllar için güzel bir plan ve gerçekten size güç ve başarı diliyorum.
En dit is een goed begin.
Teşekkür ediyorum ben de.
En voor de dame, ja, je gooit je been er gewoon overheen.
Ya.
Het gaat zelf goed.
Ya kadınlar için de bacağını üstten atıyorsun ve kendinden gidiyor bisiklet. <laughs>
Dus nogmaals gefeliciteerd. Deze is voor jou en deze voor jou.
Tekrar tebrik ederim. Bu senin, bu da senin.
En maak maar een rondje, zou ik zeggen.
Hadi buyurun. Bir tur atıp elektrik. Nee, gewoon.
Ik kom wel terug fietsen.